Ee, hacı.
Evet abi.
Yine hiçbir masraftan kaçınmadık Tepkikolik olarak. Tepkikolik olarak hiçbir masraftan yine kaçınmadık.
Kaçınmadık ve...
Paraya kıydık ve inanılmaz bir bölüm hazırladık.
Hadi be. Bana telefon aldın.
Hayır abi. <laughs> Telefon tepkisi değil. Bugün öyle bir bölüm çekeceğiz ki bitkilerin insan üzerindeki etkisine çok şaşıracaksın yani. Seninle dünyanın dört bir yanından özel çaylara tepki vereceğiz.
Ne oğlum, ne yapıyor bu çaylar?
Aynen. Abi çok enteresan. Hepsinin çok farklı etkileri, farklı özellikleri var.
Çay elinden öteye ciddelum yani yari ciddelum yari yari ciddelum yari.
Özel çay derken ilk
Çok, hepsinin çok farklı özellikleri var bu arada.
bak hepsi birinci el çay değil mi yani? Bir hayvanın içinden geçmiş.
Nasıl yani? Hayır, hayır, hayır.
Yok işte.
Yok, yok, yok. İlk olarak Tayland'dan Butterfly P T'yi deneyeceğiz.
Butterfly P T, Butterfly'ın...
Butterfly P T diye geçiyor bunun adı.
P P.
P P E A diye.
Ha.
Yok yani. Kelebek çişi de getirmedik yanında.
<laughs> Ne bileyim ben.
Güzel. Nedir şimdi bu, bana bunu bir anlat. Ha, bu Butterfly Pea.
Evet. Bu arada birlikte demleyeceğiz.
Evet. Hmm.
Şöyle koydum.
Bu ne çayı? Ben sana söyleyeyim bunun ne çayı. Bu bir çiçeğin çayı.
Görünüşü nasıl?
Güzel.
Değil mi?
Bok mu çıkacak?
Hayır hayır. Hangi renk mesela?
<laughs> Mavi.
Evet.
<laughs> Wow.
Çünkü çayın adı da neydi? Mavi kelebek çayı.
Neden kelebek? Mavi mi çay?
Hayır canım. Bir saniye.
Bundan bizde de var. Ucuz olduğu için aldım, değil mi? Bizde de var bundan.
Oğlum sen sen niye böyle her şeyi belli ediyorsun ya?
Abi ekonomik pandemi dönemindeyiz. Ekonomik olmak gerekiyor.
Allah Allah. Dök bakalım içine.
Ne mi bunun mesela içeriği?
Şimdi onu söyleyeceğim.
Nereye dökülüyordu bu ya?
En alta koyuyorsun.
Direkt dibe atayım mı?
Aynen. Hayır hayır. Dök.
Şaka yaptım, o kadar değil.
Daha. Yarısına kadar su koyuyorsun abi. Biraz biraz daha koy.
Kardeşim çay mavi oldu. Ee, bunun kırmızı olması gerekmiyor muydu?
Abi inanılmaz güzel. Görünüyor mu rengi?
Evet.
Ay çok hoş.
İyi mi?
Yeter. Ha.
Tamam. Oha, masmavi oldu.
beş dakika bekliyoruz abi şimdi.
Okey.
Mavi?
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Masmavi, gözleri boncuk mavi.
Abi şey gibi sanki.
Ha.
E, suyun içine bir mürekkep damlatırsın ya.
Evet. Yayılır aşağı doğru böyle.
Niye bunu evet'i gülerek söyledin?
<laughs> Hayır lan öyle çünkü. Mavi kelebek sarmaşığı Tayland'ın kuzey bölgesindeki dağlık alanlarda yetişen orkide çiçeklerinin güneşte kurumasıyla elde ediliyor. Hindistan'da alternatif tıp kapsamında vücudu atıklardan ve stresten arındırmak üzere uzun zamandır kullanılıyormuş.
Stres var.
Stresin var mı şu anda? Taç yapraklarında bulunan mavi renk yüzyıllarca boya olarak da kullanılmış efendim bu çiçeğin.
Belli canım, bayağı bir renk veriyor.
Değişik, enteresan geldi çay. Bak izledikçe izleyesi geliyor. Bir de mavi ya. Baksana şöyle.
Bayağı boru koyuyor ha. Evet.
Ben demli severim.
Evet. Yavaş yavaş bastırabiliriz abi.
Bak burası yamulmuş, ucuz ya.
Allah seni kahretsin.
Abi bu ne?
Yavaşça. Pıs. Şu an bayağı koyu oldu.
Peki bir şey diyeceğim. Ben bunu içtiğimde manam dolar mı? Bence
İnşallah.
<laughs> şey ya, Fortnite'da var ya. <laughs> Ee, neydi o?
Vay, bayağı enteresan bir renk oldu.
Aynen.
Bakarsınız.
Çok sıcak. Soğuk suyumuz var mı Burak?
Var.
Versene. Abi bu ne ya?
Normal vereyim, soğuk mu vereyim?
Soğuk ver abi bana ki ben çok şey yapamıyorum. Bir anda çok sıcak yap içemiyorum.
İçiyor.
Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Normal çay.
Kokusu var, rengi var. Yani bir şey de geliyor ığıl ığıl da.
Tadı gelince.
Ama normal bitki çayı tadı var.
Hı hı. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Yok yok öyle bir şey olmuyor.
Bakıyorum bak dilime baktım.
E güzel abi.
Güzel.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ne yaptım ya?
<laughs> Sen bize iyi bir şey yapmazsın da.
Abi Allah Allah.
Yani hani sıcak bir içecek tadı var.
Ha. <laughs> Ulan normal çay mı deniyor ona?
Yani kaynar su tadı geliyor.
Çiçek yani.
Evet.
Çiçeğin suyu.
Çiçeğin suyu.
Hala güzel kokuyor.
Hı hı.
Ama kokulu su.
Oralet gibi değil gerçekten. Ama sanki oralet içiyorum. Ya. Maviyi hissediyorum yani ağzımın içinde <laughs> öyle söyleyeyim. Oralet şeyi var biraz keskinliği.
Hafif.
Ay çakış. Gençler hazır mıyız?
Ya Yaren dökeceğim mökeceğim.
Ay.
Vay. Evet Yaren'le deney.
Bu bayağı şey ama yani hiç doğal bir şeymiş gibi durmuyor.
Oo. Doğal. Bu içtiğin çaya on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Hadi sekiz vereyim de yani diğerleriyle karşılaştırmadan şimdi bilemedim.
Bu beş falan ya.
beş.
Evet.
Altı.
altı puan.
İyi de. Çok mu oldu?
yedi puan.
İki.
iki puan veriyorsun. iki puan da bir tek mavi olduğu için mi geldi yani?
Aa, aynen bir cacık bir şey yok ki bunun.
Cacık mı?
Yani cacık derken o anlamda değil. Yani şey ee, bir esprisi yok yani.
Devam edelim o zaman.
<laughs>
Mavi çay içirdin bize ya. Camsil gibi <laughs> anasını satayım.
Sıradakine geçiyoruz Hüseyin.
Geçelim.
Şimdi içeceğin çay dünyanın en pahalı çaylarından birisi olan Da Hong Pao çayı.
Yapma ya.
Dünyanın gözdecim en pahalı çayını içeceksin şimdi. Bak ya yine neler yapmış bu.
Kahveyi biliyorum ama çayı bilmiyorum.
Ha kötü bir çay değil.
Ha. Bak <laughs> neler yapmış Burak diyorsun.
Aynen değil. Hayır.
Bak.
Çin'den bir çay içeceğiz. Çinliler gibi içmeyelim mi?
Abi bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum ya?
Da Hong Pao'ya getiriyorum abi.
Tamam pay.
Lütfen güzel davran çünkü çok pahalı.
Bu tadı ben kokuyu biliyorum.
Nasıl güzel kokuyor değil mi?
Hiç kokusu yok.
Nasıl yok lan? Güzel kokuyor.
Hiç alamıyorum. Kuru dut ya da kuru incir kokusu var. Sanki kendinden şekerli gibi.
Şimdi abi bilgisini vereyim ben sana. Da Hong Pao yani dünyanın en pahalı çayının bilgisini veriyorum hemen.
Kanka sarı oldu bu.
Çiş gibi.
Bir şey diyeceğim. Tamam ben, ben delikanlı gibi sorayım, sen cevap ver.
<laughs> Ya sor vallahi kötü bir şey değil lan.
İçinde çiş ya da benzeri bir şey yok değil mi?
Benzeri derken?
Rengi benziyor çünkü.
Yok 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 abi.
İçinde hiç çiş yok.
Bilgisini veriyorum.
Tamam.
Çin'in Wuyi Dağları bölgesinde yetişen bir kaya çayı.
Wu Yi.
Aynen. Çay ağaçları çukurlarda veya kayalar arasındaki boşluklarda yetişiyormuş. Mayıs ayında sadece birkaç gün toplanabilen bir çaymış. Çok nadir bulunan bir çay var önünde yani.
Ya da bunların hepsi palavere de olabilir.
Para verimi?
Evet.
Tüm hastalıkları tedavi ettiği inancı olduğu için fiyatı Çin'de çok yüksekmiş. Kayıtlarda dünyanın en pahalı çayı olarak geçiyor.
Evet.
Orijinali altından otuz kat daha fazla pahalı.
Nasıl ya?
Gramı bin dört yüz dolar olan çayın bir demliği yaklaşık on bin dolara mal oluyor.
Sen ciddi misin?
Sen bunun orijinalini değil de replikasını mı içiriyorsun şu anda?
Devam edeyim. Gramı bin dört yüz dolar olan çayın bir demliği yaklaşık on bin dolara mal oluyor.
Hocam yani iyi de ne anlamı var gerçeğini içirmiyorsan?
Ben sana Wujing dağlarından değil de Hujing dağlarından <laughs> getirmişim. Nedir yani? Orijinali altından otuz kat daha pahalı.
Ya hadi canım ya.
Gramı bin dört yüz dolar olan çayın bir demliği yaklaşık on bin dolara.
Bu ne kadar şimdi? on bin dolar mı şu an?
Abi bu on bin dolar.
Ya Burak böyle bir şey olabilir mi?
Sizi bak bölüm başında dedim size.
Burak böyle bir şey olabilir mi?
Sizin için hiçbir masraftan sizin için hiçbir masraftan kaçınmadım dedim.
Burak böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Ya kardeşim.
Sen nasıl aldın bunu?
Milyonlarımdan birazcık birer verdim yani, ne var Allah Allah.
İnanmıyorum.
Evet.
İnanmıyorum.
Chinese tea yani direkt direkt hani Chinese tea yazıyor burada ya.
Yani anlaşılsın. Bir Çin çayıdır.
Ya bırak hocam bırak bu işleri.
Ya senin anlamadığın işlere bunu sokma, bas ya bas.
Basıyorum artık. Bu üç dakika oldu.
Kesin bokluk çıkacak. Sen öyle aa, bıyık altından geliyorsun.
Hayır ya. Oğlum yok. Hiç hepsini.
Hmm, oo. Oo. <laughs> Tam şu <laughs> Baya güzel lan.
Japon oldu biraz. Şaşırma efekti.
Yani bir öncekinden daha aromalı.
Ne ama? Nasıl bir aroması var mesela? Tarif et.
Dünya kokuyor. Toprak kokuyor abi bu.
Her an sağdan soldan dökülecek gibi. <laughs> Hani bir kafayı dikeyim desen yani <laughs> sağdan soldan gidecek yani.
<laughs> Hoş değil yani. Bir de zaten sıcak bir şey. Bu da sıcağı geçiren bir şey. Pek mantıklı bulamadım.
Mantıklı bulamadım mı?
Ama hoş gözüküyor. Yalan yok.
Şimdi Yaren sen bunları rahat içemeyeceğin için ben sana bu bardağı vereyim, sen bu bardakla iç.
Tamam.
Sanki ağzıma çay parçaları geliyormuş gibi ama hiç gelmiyor. Anladın mı? Aroması o kadar zengin ki.
Ha.
Umamisi onun.
Aa, <laughs> anladım anladım.
Anladın mı? <laughs> Anime izleyenlere.
Sanki ısırgan otu suyu gibi. Ya ısırgan otu suyu dediğim ısırgan otunu haşlarsın altında suyu kalır ya.
He, doğru.
Oğlum çok iyi anlatıyorum. Bak herkesin ağzına geldi şu an o tat. Çok eminim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Başım döndü. Valla başımda ağrı yap, dönme yapıyor yuttuğumda biliyor musun?
Valla kafa yapıyor yani.
Yeminle. Şaka yapmadım.
Dünyanın en pahalı çayı olan Da Hong Pao'ya on üzerinden kaç puan veriyoruz?
Altı veriyorum buna.
altı puan verdik.
Evet.
on. Benim içtiğim en iyi çay bu.
on.
Allah'ım! Neydi adamın?
Birebir Da Hong Pao ya bu.
Alt.
altı puan.
Evet çünkü tatları eşit gibi. Onun tadı yoktu. Bunun var ama çok rahatsız etmiyor. Ama onun görseli daha güzel.
Bana bir pudinglik geldi. Farkında mısın? Bir çöktüm bir gülüyorum.
Farkındayım. Evet.
Ne koydun?
Ben ne koyacağım salak?
E, bu da dokuz olsun.
dokuz puan.
Abi niye benim bilmiyorum, kötü gelmiyor bana bunlar yani.
Ha.
Sıcak hiçbir şey.
Çok sevdim biliyor musun?
Daha çok çayımız var daha.
Sekiz.
Bundan da veririm.
<laughs> Tamam.
Sek Oha yarısını içmiş ya.
<laughs> Çok sevdim.
Tadımlık verdim.
Sekiz.
Sıradaki gözde
Sekiz goes to kırmızı pelerin.
Hindistan'da dini bir sembol olarak görülen kutsal bir çaya tepki vereceksin.
Maharat. Kutsal bir çay.
Tulsi Marigold. Duydun mu hiç?
Tutsi Marigold.
Tulsi değil, Tulsi. <laughs>
Tutsi.
Kanka orada bayağı bir üç bardak daha var orada.
Yok yok o fazla.
Ha. Korktum az. Kanka bu
Abo.
Nasıl kokusu?
Aa ne kadar fresh.
Aynen.
Değil mi?
Çok bu arada aralarında en beğendiğim bu benim. Ba- bayağı.
Aa benim ikinciyi bakalım geçebilecek mi?
Aynen. Sen onu hemen demlemeye başla.
Aa <laughs> benim kafa kesin gitti.
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Nane limon bu. Sen doğadan aldın.
Ya hayır ya.
Aldın, içindeki poşeti boşalttın buna.
Ya oğlum Tulsi Marigold diyorum.
Değil mi? Kesin ya. Ya oğlum senden beklerim ya.
Hindistan diyorum. Dini sembol diyorum.
Bizi bizi var ya placebo etkisiyle yanıltıyorsun ya.
<laughs>
Ya kesin öyle bir şey yapıyorsun şu an. Abi bu bildiğin doğadanın nane limonu gibi kokuyor.
Yok.
Jos diri jos jos. Jos jos. Çok hoşuma gitti ya bu bölüm.
Hemen demliyoruz.
Süremizi bu kaç dakikaymış?
Ya of, bu da sarı.
Şimdi abi Tulsi Marigold hikayesini anlatayım.
Tulsi Marigold.
Bu çay Hindistan'da Tulsi bitkisinden üretiliyor.
Anlat bakalım. Tulsi.
Milattan önce beş binli yıllardan beri bilinen ve kullanılan bir bitki.
Ne diyorsun?
Tulsi bitkisi neredeyse her evde bulunan bir bitki ve ona bakarak sulamak inanışa göre dini açıdan kurtuluşa ermeye neden oluyormuş.
Bir göster bakayım Tulsi bizde var mı? Bizde her çiçek vardı.
Tulsi. Al.
O neymiş ya?
Bayağı evlerde aslında.
Reyhan.
Rengi yine çiş sarısı. Bak buna da soruyorum. Bu çiş yok değil mi bunda?
Abi Hindistan'da öyle bir şey olabilir mi?
Tamam bitki tamam güzel olabilir.
<laughs> Yok yok.
Oğlum Hindistan'da sahile e, ka- kadınlar tarafı ve erkekler tarafı olarak sahile sı- sıçrıyorlar.
Biliyorum biliyorum bilerek yapıyorum zaten.
Sahilde sıçrıyorlar. Çünkü çünkü boka basmamak için.
Sıçrıyorlar. Abi.
<laughs>
Burak kaç dakikamız var? Ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Abi iki üç dakikamız var da gidebilirsin.
Tamam.
Sen git, ben de şunun bir tanesini boşaltıp sana kapatayım. Sıklıkla meditasyon öncesinde de içilen bir çaymış yani. Şimdi bunu seninle birlikte içeceğiz.
Sonra
Hmm, silik rengi.
Nimetle şaka olmaz.
Koy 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 koy.
Abi bu tamamen nane limon gibi ya.
Bu tamamen şifa şifa.
Su koyup içiyorum ya.
Koy koy biraz paşa çayı. Paşa çayı haline.
Çünkü Hüseyin geldi. Bu arada bir de yakışıklı gelmiş. Şey yapmak istemiyorum.
Jantiya.
Sen nereye burada?
Biraz
Çay geldi ya o yüzden muhabbete <laughs> refleks olarak özür dilerim.
İç bakalım.
Aa bunun tadı birebir sarı kantaron.
Ya oralet gibi tadı işte bir şey değil en fazla. Ihlamur.
Evet ha.
Ihlamur. Tadı aynı ıhlamur.
Aynen.
Bu işte bana böyle hasta olup da içiyorum, içiyormuşum gibi bir hissiyat veriyor.
Hmm.
Tam nezle grip çayı gibi geldi bana.
ilk içtiğinde normal çay. Sonra böyle dilin üstünde böyle bir, bir güzel bir tat bırakıyor. Ne tadı olduğunu da bilmiyorum. <laughs> Böyle limon gibi ama değil. Mentol gibi ama o da değil. Ama çok güzel.
Mesela orada dini bir sembol ya bu çay.
Evet.
Bir aydınlanma, bir ermişlik var mı şu an?
Gel, var var ayaklarım bayağı serin şu an. Klima çalışıyor ya o yüzden.
Kıpırdat ayağını. Aynen. İşte arkadaşlar Batuhan'ın ayağında görmedik demezsiniz artık. Peki buna ne oldu?
Ben böyle çay sevmiyorum ya.
Ha, sevmiyor musun?
Hmm.
Tırt.
Hmm.
Kaç puan verdin?
Altı.
Dokuz.
dokuz puan verdik buna.
Ghost Tulsi.
Aman yarabbim Tulsi.
Çünkü tanıdık bir lezzet.
Evet.
Ve en azından başım dönmüyor.
Buna ben dört. Çünkü ıhlamur yani bu.
Buna ben sekiz verdim.
sekiz puan.
Evet.
Vay. En yüksek bu.
Ama benzediği için, hani sevdiğim için tadını sekiz verdim.
Sekiz.
sekiz puanla Tulsi Marigold'u uğurluyoruz efendim. Bir numaraya yerleşmiş durumda.
Bundan bana versene.
Bölüm bitsin vereyim. Az var zaten.
Ev götürelim.
Kalanını vereyim sana. Şimdi getireceğim çay en tehlikeli içeceklerden birisi olarak biliniyor ve dozajı kritik öneme sahip bir çay bu.
Çakma değil mi?
Ha, nasıl çakma?
Yani bu da replikası yani değil mi?
Değil, değil.
Her şeyin olduğu gibi, bulduğun gibi.
Geldik en ilginç ve en riskli çaya.
Allah, ben zaten götü başı dağıttım Burki.
<laughs> Ya. Geldik en ilginç ve en riskli çaya Yaren.
Ne, kalp krizi mi geçiriyoruz çok içince?
Labrador çayı.
Labrador.
En tehlikeli içeceklerden birisi olarak biliniyor ve dozajı kritik bir öneme sahip abi.
Ne diyorsun lan?
Burak bak, benim vücudum bazı şeylere çok hızlı tepki veriyor.
Sen. Mesela abi yok ya sen de Batuhan.
Ya burada ölür kalırım şimdi. Bir de cinayet şubeyle uğra- uğraşma yani.
Yok abi ne uğraşacağım. Benim bir bilgim yok derim.
Hocam bunun dozajını iyi ayarladık umarım.
Tabii tabii. Ya iki üç yaprak diyordu işte. sekiz tane koydum.
Ne? Bildiğiniz ağaç.
Bildiğimiz yaprak.
Ağaç.
Evet. Şimdi Gözde onu avucun içine alıyorsun bütün yaprakları, avucunda eziyorsun.
Hepsini.
Evet. Hmm. Yiyeceğiz abi.
Hı.
Heh. Yap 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 yap. Küçücük küçücük küçücük.
Dur abiciğim bir dakika, dur dur dur.
Ne yaptın?
Uçtu lan bir tanesi.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
E, dozu önemli dedin, hepsini mi dökeceğiz mi?
Hayır zaten dozunda biz koyduk. Yaprak sayısına baktık.
Ben de sana hiç güvenmiyorum.
Yok yok çok kişiye çektik. Hiç problem. Herkes yaşıyor. Koy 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 koy.
Tamam.
Alaska kabilelerinde okyanusa ilk açılmalarda kayak ve avcı üzerindeki kötülüklerin arındırılması için bitkinin kurutulmuş sap ve yaprakları tütsü olarak yakılıyormuş. Ben de koklayacağım tütsüyü. Yap yap. Bağırma bağırma. Çok güzel kokuyor. Tam tütsü kokusu. Çok güzel kokuyor.
Oha, büyü yaparım ha. Hoşti, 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 hoşti.
Ama poştik poştik diyerek de yani çok olmaz ama.
Aa ne güzel koktu.
Ha.
Yok, çok da iyi kokmadı ya.
Abi çok yaktın çünkü yanık kokacak şimdi.
Çok yaktın ya.
Aynen.
Evet, yanık koktu zaten.
Şöyle yapacağım.
Oğlum. Oğlum zehirleneceğiz ya.
<laughs> Ya oğlum yok yok. Kuzey Amerika'da Eskimo'lar ve Kuzey Atabaskları başta olmak üzere Amerikalı yerliler tarafından çok sık içilen bir içecekmiş. Onların favori içeceğiymiş abi bu.
Bu kadar mı?
Seversin. <laughs> Dur abi. Bir tepki bekledim de gelmedi.
Evet. <laughs>
Labrador çayının içeriğindeki ledol maddesi kramp ve felce sebep olan zehirli bir maddeymiş. Eğer çok miktarda tüketilirse kusma, mide ve bağırsaklarda iltihaplanma, spazm, felç ve nadir de olsa ölüm gibi yan etkileri varmış.
Sen ne yapmaya çalıştığını anlatabilir misin bana?
Kusma, mide ve bağırsaklarda iltihaplanma, spazm, felç ve nadir de olsa ölüm gibi yan etkileri mevcutmuş. Evet.
Bir şey diyeceğim. Hazır mısınız şimdi?
Başkan buyur.
Hazır mısınız?
Ne?
Senaryoya hazır mısınız?
Hazır.
Tepkikolik'in filmini çekiyoruz. Senaryo şöyle.
Hadi bakalım hayırlısı. Çıkart kompas.
Kardeşim, dünya üzerinde bu çaylar özellikle dağıtılmış, tamam mı? Bize e, yol göstersin diye. Ama farklı yerlere gitmiş bu çayların hepsi. Yani bu bitkilerin aslında hepsinin bir arada kullanılması gerekiyormuş. Çünkü bunlar bir asteroidin içinde gelmiş ve havada patlamış, farklı yerlere ulaşmışlar. Hepsini bir anda içince özel güçlerin ortaya çıkıyormuş ama hiçbir dünyadaki kimse tek tek çayları denemediği için dünyanın her yerinden. Biz ilk defa biz denediğimiz için şu süper güç kazanacağız.
Güzel senaryo.
Sonuncu içince.
Güzel senaryo.
Be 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 be. Ya ben var ya hep sürekli böyle geçiyor hayatım.
<laughs>
Döküyorum.
Dök. Rengi. Oo. Evet. Bastırıyoruz ve kritik bir öneme sahip bir sürece giriyoruz şu anda.
<clears throat>
Acaba Gözde bundan sonra kanalımızda yer alacak mı, almayacak mı?
Tek derdin o. Hayatta yer alabilecek mi acaba göz?
Buradan kameraya bakarak şunu der misin? Ben bu çayı kendi irademle, hür irademle içiyorum. Başka hiç kimse sorumlu değildir.
Yo bayağı Burak Tatlıcı sorumludur yani bana herhangi bir şey olursa.
Ama Yaren yani böyle dersen ve başına bir şey gelirse kameraya bakarak hür irademle bu çayı içiyorum <laughs> der misin lütfen?
<laughs> Tamamen e, sosyal baskı, mahalle baskısıyla bu çayı içiyorum.
Asla.
Herhangi bir sağlık problemimden Burak Tatlıcı mesuldür.
Abi bak.
Burak Tatlıcı.
<laughs>
Acılık mı var biraz?
İşte içinde zehirli bir madde var dedim ya.
Ee? Ah kalbim.
Bir tane elektrik çiçeği mi ne yedirmiştin ya sen bize.
Hmm.
Küçük bir olurdun ya, oluyorsun ya ilk koyduğunda.
Ha.
Aynı bence.
Tadı o kadar güzel değil. Kendisi de iğrenç. Hiç beğenmedim bu çayı.
Acı mı?
Yo.
Abi bu hiç demlenmemiş ya. Bildiğin sıcak su içiyorum. Bu zor demleniyor bence ya. Bayağı kaynatıyorsun, maynatıyorsun.
Evet, kaç puan Mert? Puanımızı alalım.
Yani enteresanlık bayağı puanını yükseltiyor aslında benim gözümde. Hani normalde tat olarak bu çaya kaç verirsin deseler iki verirdim ama enteresanlığından dolayı buna da dört veriyorum.
Ya ben bunu on.
on verdin. Vallahi mı kız?
Hayır ya, boku çıktı dokuz.
<laughs>
Hadi seni mi kırayım? Buna da sekiz vereyim bari.
sekiz mi?
En kötüsü o sitrus tadı olan, böyle meyvemsi tadı olan boğaza iyi gidiyor. Hint çayı mıydı?
Buna puanım bir.
bir puan.
Evet.
Ama bunda şeyin de etkisi var. Şimdi ben sana dedim etkiliyor insanı falan. O yüzden de sen kırdın gibi geldi.
E tabi ondan da kırdım ya.
Öyle mi?
Ölümle yaşam arasında bir çizgi yani bu.
İki.
iki puan verdik.
Evet.
Ne demleyeceğim? Ne? Of çay. Demle bir tanem.
Has be has Türk çayı deniyoruz şimdi.
Poşette mi? Gider insan bir demlikte demler.
Abi has be has Türk çayı. Bakalım yok Da Hong Pao'ymuş.
Tabii abi burada yani Türk çayı varsa olay bitmiştir yani.
Yok Hint bilmem neymiş. Heh.
Hepsini silat.
Aynen öyle.
Uf, modum düştü ya.
Oğlum niye düştü?
Ya yok oldum kardeş.
Ya resmen ölümün kıyısından döndün gittin baktın ölüme geri geldin.
Abi mi, midemde bir sürü çay var ya. Mavi çay var koyayım midemde.
Evet.
Nasıl? Bak doğal doğal sansür.
Güzel. Bir daha yap lan.
Buna bisküvit var mı? Bisküvit de ver yanına.
Aa. Buna da bir puan verelim.
Abi gayet güzel bu da işte. Ama şimdi bu da demleme olur. Dökme çay yani. Hani bunun adabı o abi.
Hı hı.
Şimdi bunu da poşette içirince olmadı açıkçası.
Demleyelim mi Hüseyin?
Yok.
Ha, o zaman puanını ver ve sus.
Tamam abi, on üzerinden on her zaman.
Her zaman abi.
Bizim çayımız en iyisi.
sekiz dokuz aynen.
Güzel. Güzel.
Ki ben şeker kullanmam. Onu da kaşığı alabilirsiniz. Yani şu an.
on puan. Çaykur. Değil mi? Çaykur bu.
Çaykur.
Evet. Çaykur'a gidiyor.
Dokuz.
dokuz puan.
Çünkü ıhlamur on.
O zaman
On haçan.
Haçan on numara diyor ya.
Ülkemin çayı.
Gerçekten o zaman bir memleketim şarkısını arkaya koyarız burada.
Havasına, taşına,
Suyuna, toprağına,
min can feda bir tek dostun.
dostuna
Her köşesi.
cennettir.
Bir başkadır benim.
Benim. Evet Batuhan, teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Evet. Ben teşekkür ederim. Yine bana eee, uluslararası lezzetler tattırdın.
Mesela dünyanın en pahalı şeyin adı neydi? Bu genel kültür abi, bunları ezberle.
Da bilmem neydi. Da Da Hong Pao mu?
Da Hong. Bravo lan.
Da Hong Pao.
Aynen. Bravo dediğim de son üç harfini bildin yani.
Ya, bu, ya işte, Da'yı da bildim.
Ya onu da bildin, evet.
Hong'u sen söyledin ya.
O da Trabzon'dan. Ne yapıyorsun da uşağım?
O da görüşürüz arkadaşlar.
Neyse. <laughs> Neyse orayı çok şey yapmayalım. Evet.
Evet abi, güzel bir bölümdü gerçekten.
Lütfen.
Çok beğendim.
Güzeldi. Evet.
Değişik şeyler tattık.
Sen bir daha geleceksin ama buraya.
Hayırlısı.